Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Yine konumuz aşı. Yalnız bugün e, farklı değineceğiz aşıya. Şu şekil. Farklı bir örnekler vermek istiyorum. Ben videolarımda genellikle hem kültür alışverişi hem konuyla alakalı bilgi paylaşımı yapıyorum. Onu da fark etmişsinizdir belki. Bugün konumuz filleri nasıl eğitiyorlar? Yani ona şöyle söyleyeyim ben. Aşı virüsü çıkartan var, aşıyı çıkartan var. Bir, bir taraf iyi rol oynuyor, bir taraf kötü rol oynuyor. Ama ikisi de aynı kişiler aslında. Bunu fillerin eğitimine örnek vermek istiyorum. Yalnız izledikten sonra çok üzüleceksiniz anlattıklarıma. Filler her zaman ormana gidip gelirken hep aynı bölgeyi, aynı yolu kullanırlar. Bizim avcılar, yani fil avcıları, eğitimciler daha doğrusu, büyük bir onların geçtiği yere yavru filin sığacağı kadar bir tane çukur açarlar. Ve orayı suyla iyicene çamurlaştırırlar. Yani kayganlaştırırlar. Filler gelip geçerken ta ki yavru filin bir tanesi düşene kadar yaparlar bunu. Yavru fil düşer içine, çırpınır, annesi de çıkartamaz. Hep orada kalır. Anne fil çıkartmaya çalışır ama avcılar silah kullanarak, güç kullanarak öbür filleri kovalar. Ve bir daha o yola gelmelerini istemez. Filler de emniyetli olmadığı için o yoldan vazgeçerler, başka yolu kullanırlar. Şimdi <clears throat> yavru fil orada çırpınıyor. İki veya üç gün kalıyor.
Adamlar, avcılar simsiyah giyiniyor böyle komple. Yüzlerine kadar sadece gözleri görünüyor. Ellerine kadar siyah. Sopayı alıp fili bir güzel dövüyorlar. Bayağı bir dövüyorlar. Fili o şekil bırakıyorlar yine öyle. Orası gene çamur, kaygan, gene fil, yavru fil çıkamıyor oraya. Aradan iki gün geçiyor. İki gün sonra aynı kişiler bu sefer bembeyaz kıyafetler, komple yiyecek, filin yiyeceği yiyecekler ve aşağı iniyorlar, fili tedavi ediyorlar. Ve yiyeceklerden de veriyorlar. Yıkıyorlar güzelce ne. Tekrar gidiyorlar ve aradan iki üç gün tekrar geçiyor. <clears throat> Aradan iki üç gün geçiyor. Tekrar simsiyah giyiyor aynı kişiler. Ve gidiyorlar fili daha çok dövüyorlar. Yaralıyorlar, canını acıtıyorlar. Bu işlem devamlı süregelen böyle devam ediyor. Ta ki fil beyaz gömlekli, yani beyaz önlüklü, elinde işte kurtarıcısı olarak gördüğü kişiyi görüp sevinerek ona mutluluğunu göstermek isteyene kadar. Onu anladıktan sonra yavru fili alıyorlar, bir yere kapatıyorlar. Güzelce ne? Ayağına kalın zincirler bağlıyorlar filin ayağına. Filin ayağına kalın zincirler taktıktan sonra fil tabii ki kurtulmak istiyor. Bir tane ortaya, bir tane çubuk, büyük kalın çubuk ve kalın zincirle tek ayağını, yani arka ayağını bağlıyorlar. Fil bayağı bir uğraşıyor kurtarmaya. Buralar hep yara oluyor. Ayak kısımları, o zincirin geldiği yerler hep yara oluyor. Bayağı acıyor. Ta ki fil ne zamana kadar biliyor musunuz? Kurtarmaya, kendini kurtarmayı bırakana kadar. Kendini kurtarmayı bırakıyor fil. Ondan sonra o zincirleri çıkartıyorlar. Zincirin yerine ince, filin bir seferde çeki, çekip kopartacağı şekilde ince bir ip takıyorlar. Veya ince zincir. Bu sefer ne oluyor fil biliyor musunuz? Kendini kurtarmaya çalışmıyor. Artık kabullenmiş. Demiş ki ben artık kurtarmaya çalışmıyorum kendimi. Çünkü zorlarsa ayağının yara olacağına inanıyor. Ayağının kanayacağına inanıyor. O yüzden artık kurtarmaya çalışmıyor kendini.
Evet arkadaşlar, filin hikayesini gördünüz. Bayağı üzücü bir hikaye. Şimdi bizde de öyle. Hepimiz evlerde her akşam haberlerde işte aşı çıktı veya Covid virüsü şöyle oldu, bu kadar vaka oldu, şu kadar ölüm oldu. Her akşam bunlar dinliyoruz, bir takım da üzülüyoruz. Aslında bunu yapan kişiler aynı kişi, virüsü yayan kişiler ve aşıyı da piyasaya süren aynı kişiler. Bir taraf kötü, bir taraf iyi. Yani fillerde olduğu gibi siyah giyenler kötü insanlar oluyor, avcılar, ama beyaz giyen iyi insan oluyor. Ama ikisi de aynı kişi, ikisi de fil avcısı. Bu videomuzun sonunu böyle getiriyoruz. Artık geri kalanını siz düşünün. Ve düşündüklerinizi de yorum bölümünde paylaşınız. Like bırakmayı unutmayın, abone olmayı unutmayınız. Saygılar, iyi günler.
Rồi bắt đầu.